Hepinize merhabalar, ben Kayzer. Bugün sizlerle beraber yeni bir duyuru için buradayım. Öncelikle biliyorsunuz ki epey uzun bir zamandır yoktum. Birkaç kere de geri döneceğime dair duyuru videoları atmıştım. E, ancak sonra o videoları kaldırdım çünkü e, kanala geri dönemedim. Yine o duyuru videolarını attıktan sonra da ancak şu an e, kanala geri dönmüş durumdayım. Yeni seri için çalışmalara başladım ve topluluk kısmına da şu an iki üç tane gönderi attım. Onu görenler oldu ama muhtemelen çoğunuz görmemişsinizdir. O yüzden oraya da bakabilirsiniz. Çünkü çok fazla duyuru videosu atmayı sevmediğim için genelde yeni bir şey, önemli bir şey olursa bundan sonra oradan duyuracağım. O yüzden kanalın topluluk kısmını kontrol edebilirsiniz. Bu kadar uzun zamandır niye yoktum? Bunun hakkında biraz kendime açıklama gereği hissediyorum. Çünkü iki kere de geri döneceğime dair video yapıp yine dönmedim. Ee, geçen sene zaten biliyorsunuz Y K S olduğu için yoktum. Sonra da Y K S bittikten sonra döneceğim diye duyuru atmıştım. Sonra Y K S bittikten sonra da yine Eylül'e kadar ikinci bir duyuruyu atmam sürdü. Ve Eylül-Ekim gibi bir duyuru atıp döneceğim dedim ama yine dönmedim. Bunun yani birkaç sebebi var. Ee, üniversite için başka bir şehire gittim. Hani başka bir şehre alışmak, yeni bir ortam sıfırdan ve üniversite hayatına da alışmak. Bunların hepsi e, biraz zamanımı aldı. O yüzden açıkçası bütün bu süreçte mapping'e çok fazla zaman ayıramadım. Aynı zamanda mapping yapma motivasyonum da epey düşmüştü. Yani nedenini bilmediğim bir şekilde bazen çok mapping yapasım gelmiyor. Bazen çok mapping yapasım geliyor. O dönem mapping yapasım da yoktu. Bir de üstüne bu üniversite ve yeni şehre alışma gereği olunca çok mapping yapacak vakit bulamadım. O yüzden geri dönemedim. Şimdi üniversitenin ilk senesi artık bitmek üzere. O yüzden biraz alıştım. Bazı şeyleri düzene koydum. E, bu sebeple de artık mapping'e dönebileceğimi düşünüyorum. Uzun süre mapping yapmayınca biraz mapping yapma isteği de geldi. O yüzden şu an o motivasyon da var. Ve e, yakın zamanda geri döneceğim. Zaten topluluk kısmına duyuruları yolladım. E, seçilim serisini tekrardan yapacağım. Ama önceki seçilim serisiyle aynı olmayacak. Yani yine aşağı yukarı mantık ve geçtiği evren aynı olacak serinin ama e, büyük oranda senaryo falan farklı olacak. Yani ilk seriyle çoğu anlamda ayrışacak. O yüzden İlk seriye benzemeyecek. Hani ilk seriyle aynı gibi bir şey olmayacak. Ki zaten ilk serinin de yarım kalmıştı, bitmemişti. Ve üstünden üç sene falan, hatta daha fazla süre geçti muhtemelen. O yüzden zaten o seriyi çok hatırlamıyorsunuzdur. O yüzden aynı olsa da e, çok fark etmez ama hani öyle düşünüp izlememezlik etmeyin yani. İlk seçilim serisinden tamamen farklı olacak diyebilirim. E, seri üstünde çalışmalara başladım. Epey ilerledim. bir iki hafta içinde bir trailer gelecek. E, ondan sonra da en kötü Temmuz'dan önce, yani Haziran'da ilk bölümü atmayı düşünüyorum. Bunun bu kadar uzun sürmesinin sebebi bu arada şu an hani sıfırdan bütün karakterleri, bütün evreni falan yazıyorum. Diğer bölümler bu kadar uzun sürmeyecek. Yani bir kere bu evreni ve senaryoyu oturttuğum zaman sonraki bölümler iki haftada bir falan gelir diye umut ediyorum. Hele yaz tatili geldikten sonra muhtemelen düzenli bir şekilde videolar gelecektir. O yüzden bu sadece ilk video için böyle bir bir iki aylık sürece ihtiyacım olacak. Ondan sonra videolar düzenli şekilde gelecektir. Bunun dışında kanalla ilgili bir iki ufak düzenleme yapma planım var. Şu anlık kanalın adını sadece Kayzer yapmayı düşünüyorum. Çünkü uzun süredir aslında Kaiser of Prussia ismi bir tık garibime gidiyordu. Çünkü Türkçe mapping yapan biri olarak İngilizce isim kullanmak bir tık garibime gidiyordu. Ama hep hani o ismi nasıl çevireceğim diye düşünüyordum. Yani Prusya'nın Kaiser'i o kadar güzel duyulmuyordu. Ama sonra direkt sadece ismimi Kayzer yapabileceğimi fark ettim. E, o yüzden muhtemelen kanalın ismini Kaiser'e değiştireceğim. Kanalın profil fotoğrafı belki değişebilir. Aklımda bir iki fikir var. Yine bir Prusya Country Ball'u olacak tabii ki. Çok büyük bir değişiklik olmaz ama biraz oynama yapabilirim. Onun dışında benim diyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki duyurular için topluluk kısmını takip edebilirsiniz. Oradan olacak yeni duyurular. Benim bugün diyeceklerim bu kadar. Seçilim serisinde görüşmek üzere. Bu kadar sürede beni beklediğiniz için bu arada hepinize teşekkür ediyorum. İki yıla yakın bir süredir video atmamama rağmen kanalın abonesi falan düşmemiş neredeyse. Kanal aynı seviyede şu an. İki yıl hiç video atmamama rağmen bence bu çok iyi bir şey. O yüzden hepinize bu süreçte e, beni beklediğiniz ve sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yakın zamanda da tekrar buluşacağız diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Bay bay.